Selamünaleyküm arkadaşlar. Dünden öyle bir yağmur yağdı. Bugün hava durumu raporlarına bakıyorum habire. Bu taraf şey diyor. Kapalı, yağmur yok diyor. Sabah saat kaç? yedi civarları falan işte. İşten biraz erken çıktım. Bir Allah'ın kulu yok. Hava kapalı. Arkadaşlar bu üç serilik video, üç partlık umduğum gibi izlenmedi. Hiç, hiç böyle bir şey beklemiyordum gerçekten. Yaptığım iş bilen biliyor. Gerçek arkadaşlar, böyle öbür günler gibi. Hazine bulma videoları gibi. Yok neymiş bu kasa patlatma videoları. Öyle bir şeyler değil. Allah şahidim. Her şey orijinal, her şey gerçek. Ama hevesim kırılıyor. Gerçekten kırılıyor. Şimdi şu, şu arazi çok güzel. İçimde bir heves var, oraya tekrar gideceğim diye. Şu an gidiyorum, yoldayım. Hemen hemen bir tahminen on kilometre diyeyim. İşte yedi sekiz kilometre falan var. E, e, kaldı. Yarım saattir yürüyorum. Yani araç da gitmiyor. Bakın yollara. E şey de buralardan gitmez traktör. Bakın. Ya gider de Allah muhafaza bir iş çıkartır. Zaten her taraf çamur. O yüzden en garantili işe bakıyorum ben. Benim şeyimde, e, kitabımda şüpheyi terk et vardır yani. Yok şöyle mi olacak, yok böyle mi olacak değil. Neyse o. <coughs> Gidiyorum. Allah'ın izniyle inşallah güzel bir tek tek olur. Hep beraber izleriz. Beğenmeyi her zaman söylüyorum. Beğenmeyi, abone olmayı. Bilhassa abone olmayı. Bakın abone olmak bedava. Hadi katıl butonu var. E, beş liradan başlıyor. Hadi onu tamam istemiyorum. İmkanı olan zaten yapmasın. E, kesinlikle yapmasın ama abone olmak bedava arkadaşlar. Neyse. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler şimdiden. Ben yola devam olmaya devam.